10x400 RP çekilişimiz var. Abone olun. 30 Eylül'e kadar attığım videolara like atın, yorum atın. 30 Eylül'de canlı yayında hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar merhaba, kanala hoş geldiniz. Videoyu başlatmadan ufak bir sıkıntı yaşadım. Bizimkiler biraz geç gittim neyine. Karşı takım da bunu fırsat bilip mahvettiler beni. Kızmış bir Shaco. Yandın gülüm sen. Sen mahvoldun oğlum. Draven sen bittin. Madem böyle beyler kritik build kasıyoruz. Tek atacağız. Karşı jungle'da Kha'Zix var. Şu an birebir kapışamayız. Full kritik build gidiyoruz beyler. Tek atıp tek atıp duracağız. Bu arada asıl hesabımdayım.
The hell are you?
Larry!
Larry, you can't just... Oh.
Larry! Oh, are you all right? How did...
Oradan bize ekmek çıkar mı? Şu an canım da çok az ama. Hadi bakalım. İnşallah ekmek çıkar bize. Buradan bir ekmek çıkartmamız lazım. Flash'ını aldık bunu. Ben ölme kanka, ölme. Aga be. Lan o da ignite attı onu. Oya yalnız oynuyor beyler. Bunu öğrenmiş olduk. Bu arada Kha'Zix bir yerden falan atlarsa beni mahveder. İnşallah bu yengeçte değildir. Yengeci almak istiyorum. Geliyorum kanka, geliyorum. Geldim kanka oraya.
Sen nereden çıktın Ziya?
İkiliği de attı, güzel. Ben flash atmış mıydım lan? Bir kere daha olsaydık ya. Tamam güzel. Lan ormanı kesmedim. Şuradan yengece gideceğim gene ya. Öf. Şuraya bırak. Ulan bu yengeci almamış Kha'Zix. Niye almadın kanka?
Seni bekliyordum.
İşte bu yüzden. Yardım yardım. Help kanka help. Tutar mıyız bunu? Şu an beni tekler ha. Shen de oradan sıkıştırdı. Çok güzel. Efsane oldu. Helal olsun. Takım oyunu çok iyiydi. Ben bu takımı sevdim. Ben bu takımı sevdim beyler. Hatta direkt gitmem lazım derken öldü arkadaş. Var mı ölür mü o Draven? Ölmez. Kaç kanka kaç. Aga be. Şimdi orada kötü yaptım be kanka. Hadi minyonlar. Minyonlar tutun orayı. İleriye ilerlemeyin. Ben onu keseceğim. Şu an bir sıkıntıdayız.
Draven neredesin? Öldüm ben de bu arada. Bu arada ben öldüm. Of! Blue'umuzu aldık. Bunun da ready çıkıyor mudur diye düşüneyim derdim. Aha free kill var. Vallahi free kill var. O gitti. O gitti kanka. O gitti gitti. Şuraya bırak, görüş sağla. Vardı kim attı? Kha'Zix atmıştır oraya. Kha'Zix gitti demek ki. Oğlum çok korkmuş ya. Aga be! Ignite atamadım be. Ignite atsam kesmiştim. Tamam geleyim alalım kanki. Ayıp ediyorsun. Kill varsa hiç sıkıntı yok. Sen yeter ki bana kill de. Kanka sen ne yapıyorsun lan? Adam var ya. Manyak çıktı lan. Kim AFK? Sen niye AFK'sın lan? Lan ne oluyor? Sen kimi kesiyorsun lan? Oğlum sakin ol. Sakin ol. Orada beni kızdırdı biliyor musun? Az daha kesiyordu lan. Allah'tan hasar yetmedi. Ödüm koptu anasını satayım. Bunu keselim yolda ya. Aga be. Aga be. 2 saniye var. Hadi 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 hadi. Eyat. Çok güzel. Helal olsun. Adamsın. O Kha'Zix base attı mı acaba? Kha'Zix. <laughs>
<laughs> Pislik yapacağım. <laughs> Pandik. Lan.
Kanki sen hocanla niye base atmıyorsun? Böyle hasar yemiyor ki anasını satayım ya. Aa Kha'Zix geldi. Ben ultim yok o yüzden savaşamam. Bir saniye şuradan hemen gidelim. Şöyle yapalım. Hop sen kimi kesiyorsun yeğenim? Sen kimi kesiyorsun yeğenim? Sen nereye kaçıyorsun yeğenim? Sen nereye kaçıyorsun yeğenim? Aa! Vallahi kaçtı. Aga. Beni görme. Beni görme. Beni görme. Kuleye ölebilirim. Kuleye ölebilirim. Hayır. Aga be. Ward falan yok güzel. Atladı vurdu. Atladı vurdu. Gel bakalım buraya.
Hayırdır kardeş? Sen hayırdır? Sen sabahtan beri beni kesip kesip duruyorsun. Lan AP olaydım var ya senin ben ağzına çık. Free kill. Hoş. Şu an biz de free kill'iz yalnız. <laughs> Geliyorum bota kanka, geliyorum. Ben öldüm kanka bu arada. Oha ne vuruyorsun oğlum? Helal lan. Ama o kadar helal değil kardeş. Biz onu düşünemiyor muyuz anasını satayım? Q'mun dönmesi lazım bunu kesmek için. Bu arada Ignite var, beni keser. Ignite var şu an beni keser, hiç zorlamak istemiyorum. Draven nerede Draven? Aga be! Ulan ya Zoe orada şey yapmasaydı güzel kurtulmuştum da. Ben öldüm kanka. Ulan Ejder gitti ya. Ejder gitti valla. Ejder'i almam lazım. Sırf Ejder için şey yaptım. Draven güle güle. AJ'cim sen de öldün. Flash atarsan da öleceğim. Çok güzel. Kha'Zix burada bir yerde. Şurayı tut. Kha'Zix nerede bu arada? Bak o oraya gelmiş bak arkadaşı görüyor musun? Buradan bir base atalım yaklaşırsa. Aa, bak burada. Sen gel oğlum, sen çok kaşındın ya. 3 saniye var. Güzel. Tutturma onu bana. Çok güzel. Bay bay.
Neyse güzel oynadık burayı da. Kha'Zix gel buraya. Ama ve lakin böyle bir sıkıntı var. Öldün. Öyle benim ormanımı dönüp kaçmak yok.
Gelmiş benim ormanımı dövmüş ya. Sen kimsin de benim ormanımı dövüyorsun?
Ne oluyor oğlum orada ya? Toplarsınız değil mi lan orayı? Hadi kestiler. Tamam, benim gitmeme gerek yok. Ben hemen burada kuleyi açayım. Shen olmasa bu oyun lozda ha. Döndüremezdim sanmıyorum. FF seri. Oğlum ona demeyeceydin işte. Ya oğlum harbi yapıyor musunuz lan onu? Lan. Oğlum tahmin edemedim ya lan. Harbi tahmin edemedim aga. Ne yapıyorsun lan sen manyak? Draven ne yapıyorsun kanka? Kha'Zix sen ne yapıyorsun? Kesti ya. Hadi vur. Vur bir daha vur, öldüreceğim. Helal olsun. Ejder çok önemli. Gel şu ejdere gel gel gel. Var falan da yok. Sanki oraya girme işte, ejder alacağız ya. Gidin oğlum, kimi kesiyorsunuz siz? Abi, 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 abi. <laughs> İnatla kesecekler anasını satayım ya. Hayır. Oğlum. Allah'a inat ettiler, kesecekler. Keseriz biz burayı, toplarız gel. Lan bir yoğum olacaktı var ya. Çok güzel oynadın lan, helal olsun. Adama bak, oyuncuya bak abi. Ben arkadan bir kritik koyalım sana. Şu an hayaleti olduğu için bizi CT'liyor. O yüzden vuramıyoruz pek hasar. Ben Akali'miz de var oyunda. Sen ne yapıyorsun lan? Yarası. Hop. Aga be. Benim candan döndü. Ben buraya dalarsa eğer bir yerden görürsem hemen şöyle şöyle şunu. Gene ölmedi lan. Lan oğlum ölsene. Anam bitti, buradan kaçıyoruz. Tek attı lan adama. Lan. Gördün mü lan? Gördünüz mü? Vay anasını satayım. Benim Blue'umu aldı mı? Bırakırım mı? Kardeş sen niye alıyorsun ki benim Blue'umu ya? Kardeş o benim Blue'um ama ya.
Yakala şunu. O benim Blue'um kardeş. Ayıp ama ya. Milletin Blue'sunu almayın oğlum. Bunu şuraya gönder. Ölmedi lan. Oğlum bu hayalet yüzünden ölmüyor bu çocuk ya. Ne can çaldın lan. Ya illa bana gidip şey cellat kastıracak ya. Cellat diyorum anasını. Cellat mıydı lan? Doğru diyorum anasını. Adam psikolojimi bozdu anasını satayım. Koş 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 koş. 850 vuruyoruz. Aga be. Kim var orada? Ben oraya girilmez. Bu da buraya bırak. Ben buraya girilmez. Ne yapalım? Bunlar 3. ejderi aldı. Buradan bir şey yapamıyoruz. Buradan bir ufaktan topuk yapalım. Hop güm. Ne vurdum lan? Ulan. Ulan Draven. Ulan Draven. Oğlum gelsenize buraya. Niye benim bir yanımda duruyorsunuz oğlum? Adam yok etti gitti ya. Ulan tutturdu ya. Şu an oyunu sattık. Oyun şu an bitti. Oğlum ne güzel koruyorsun ya. Ulan Draven. Ulan Draven. Senin ben ağzına tüküreyim. Benim ağzı oğlum ne vuruyorsun lan? Ultisi vurdu sadece bunu ya. Ulan bir Jax aldık, iki tane adam verdik ya. Ben şu Kamil'i keseyim bari. Draven kaç Draven. Kaçmasa keser bu çocuk biz biliyor musun?
Oh be. Bir an kesemeyeceğim dedim biliyor musun anasını satayım. Barona doğru gidelim. Barona doğru gelin. Draven gelmeden oraya oynamak lazım. Draven nerede Draven? 1K gold verdi lan. 900 900 vuruyoruz lan. <clears throat> 900. Ağzına tüküreyim ya. DC'cim. Abi ya tekleyemiyorum anasını satayım. Gene birini kestim. Helal Draven. Ne Draven lan, helal Akali. Draven'a da helal zaten. Gel gel. Burada Draven'ın hayaletinden dolayı tekleyemiyorum beyler. Çok zor bir maçtı ama güzel oldu. Lan! Helal olsun lan. Yemin ediyorum helal olsun. Vallahi helal olsun. Atacağım lan bu maçı. Helal olsun.